Astronotumuzun amacı dünyadaki açlık ve savaşa dikkat çekmek olduğu için bunu sadece Türkiye'nin yok edebileceğine inanıyoruz. Bu yüzden astronotumuz NASA'dan gelen telefonları açmıyor, Türkiye Uzay Ajansı'ndan mesaj bekliyor. E, Astronotumuz gidemediği için e, Mayıs çayını toplayacak. E, büyük ihtimal yaz boyu da çay toplar, çay satar, e, diğer türlü yaylalara çıkacak. Biz bu videoları önce hatıra olsun diye de yapıyorduk. Fakat bu kadar tutacağını e, tahmin etmedik. Selçuk Bayraktar da bizi paylaşmış. En büyük sevincimiz de buydu yani. Al kanka. Reddet.